Mitolojide cennetin anahtarı anlamını taşıyan İda Dağı'nın eteklerinde hak, doğa insan birlikteliğini savunan, çevreyle ilgili sistemin sürdürülmesini öncelikli gören, bu dünyanın gerçekliğine inanan, var olan tüm şeylerin birbiriyle bağlantılı olduğunu söyleyen, devriye kuramıyla sonsuz evrimi var gören hak ve hakikat yolcuları biz Aleviler, mihman olduk İda Dağı'nın eteklerine.
Biz Aleviler yağmaya karşı doğayı, talana karşı yaşamı, yasaklara karşı sanatı savunuyoruz ve savunmaya devam edeceğiz. Birinci Altınoluk Kültür ve Sanat Festivali bu ilkeler ışığında devam etti. Bundan sonraki yıllarda daha güçlü birlikteliklerle devam edecek. Haklara ve inançlara özgürlük istiyoruz. Demokratik ülke, laik eğitim istiyoruz. Cemevleri ticarethane değil, ibadethanedir. Bu konuda yasal düzenleme yapılmasını talep ediyoruz. Avrupa İnsan Hakları Hak Mahkemesi'nin kararları uygulanmalıdır. Eşit yurttaşlık temelinde maddi, manevi hak taleplerimiz karşılanmalı. Devlet zorunlu din dersleri adı altında verdiği eğitimle asimilasyon politikalarından ve Alevi köylerine cami yapma politikasından vazgeçmelidir.
Maalesef Anadolu Alevileri tarih boyunca acılar çekti. Aleviler çoğu zaman fişlendi, ötekileştirildi. İbadetlerini gizli yaptı. Dağlarda, kuytularda yaşadı. İbadethaneleri olan cemevleri görmezden gelindi. Tüm yapılan zulümlere karşı Aleviler yetmiş iki millete bir nazarla baktı, incinseler de incitmediler. Ama haklarını savunmak için demokratik olarak sürekli direnişlerini sürdürdüler. Çünkü Alevilik teslimiyetin değil, direnişin adıdır.
Yitirdim aklımı, oldum divana. Köşeyi Bagdat'te koyma avara. Darılamam cemalettin velim yar. Sıtkı yakma ömrü kıllı kalimeyi.
Evet, bu divan halkın divanı, hakkın ve hakikatin divanı. Vurguncular, soyguncular, talancılar, kısacası hırsızlar mutlaka bir gün halkın huzurunda hesap verecekler. Buna inanıyoruz güzel dostlar.
Emevi geleneğinin devamı olan Muaviye'nin de artık nasıl söyleyeyim, onun kat kat daha üstünde zulmü, hakkı, hukuku ketmeden bir siyasi yapı başımızın belası oldu. yirmi yıldır gitmiyor ama bu defa gidecek güzel dostlar. Hiç, hiç umudunuzu yitirmeyin. Nacizane hepinizin ayak turabiyim, bir kültür elçisi kimliğimle bunu söylüyorum. Biz bu ülkede Alevilerin, Sünnilerin, Arapların, Kürtlerin, Türklerin, Lazların, Çerkezlerin, Ezidilerin, Ermenilerin dostça, kardeşçe birbirinin varlığını, farklılığını kabul ederek birlikte yaşamasından yanayız. Temel felsefemiz, dünyaya bakış açımız bu güzel dostlar. Ne suçu vardı onların, ne suçu vardı onların, dur be zalim diyemedik. Sana ne bana ne hep diye diye, böylece yem olduk ağaya beye.
Şahin serçe peşinde, tırnağı kan içinde. Şahin serçe peşinde, tırnağı kan içinde. Felek çarkın kırılsın, hak bunun neresinde? Felek çarkın kırılsın, hak bunun neresinde? Yağmur yağar taşlara, yel vurur ağaçlara. Mevlam sabırlar versin, vay ben gibi serhoşlara. Yağmur yağar taşlara, yel vurur ağaçlara. Mevlam sabırlar versin, vay ben gibi serhoşlara.